MHP türkülerini, ezgilerini belirledi.
Devlet baba, devlet baba, ihtiyacımız var sana. Haydi şimdi sandıklara, tek başına iktidara.
İç Anadolu'da Ankara'nın bağları oldu Devlet Baba.
Oyları MHP'ye yollayalım uşaklar.
Karadeniz'de Uşaklar, Ege'de Efeler.
Hadi hadi gari kış kış gari, hadi hadi gari kış kış gari.
MHP her bölge için yöresel seçim şarkısı seçti. 15 ayrı ezgiyle meydanları hedefledi. Ama en çok aynı kıvraklık olmasa da Ankara'nın bağlarıyla uyarlanan Devlet Baba türküsü dikkat çekti.
Devlet baba, devlet baba, ihtiyacımız var sana.
Seçim müziği hazır. 24 Nisan'da da işsizliğe çare, öğretmenlere müjde, emekliye haklar, çiftçiye destek, çalışan anneye jestlerin içinde olduğu seçim beyannamesiyle görücüye çıkacak MHP. Bahçeli Partisi'nin ikinci katında önümüzdeki hafta açıklayacağı seçim beyannamesine son şekli veriyor. Partisinin ülkücü gençleri ise partiye dışarıdan en büyük destek. İşte bu yüzden kampanya için bir doktor reçetesi hazırladılar ve bu reçetede Doktor Bahçeli imzalı tek çare MHP. Reçeteyi gençler yazdı. MHP Genel Sekreteri İsmet Büyükataman sosyal medyadan paylaştı.